Kayıtta mısın Esra'cığım? Eyvallah.
Abla benim montu nerede bıraktın?
Şurada asılı. Hiç kendini öyle bir kaptırmış ki.
Kim?
Ey, sen.
Aa, hoş geldin.
Görümcem hoş bulduk.
Doğan.
Engin ver domates
Ama iş
Böyle domates çek hepsini.
ver.
yaparken ciddiyet lazım değil mi?
Evet.
İki dakika geç kalsa adamlara trip atıyor.
Enes abi sen benim elindeyken değil abi.
İşe odaklanmayınca olmuyor.
Sen kendi elini al. Öbür tarafa yetişemiyor yoksa.
Ver abi.
Bekle.
Goma. Goma.
Sen böyle al götür. Hadi.
Buyurun.
Sen tut onu, tut tut.
E başta oluyor.
Buyurun efendim.
Kaşarını koy tut.
Buyurun efendim. İşkembe, işkembe çorbası var. Buyurun efendim. Sistem oturdu. Bence dışarıdan adam çağıralım. Hızlanmışken yapalım da. Buyurun efendim.
Bir yandan da o tarafa uzatıyor.
Buyurun efendim.
Koymayın karışıyormuş, kızıyorlar.
Kelle paça var.
Aslında hafta sonları bu işleri yapsak ya kestik falan.
Aa, bunda da çatal yok. Bir tanesi de yok.
Var mı?
Var mı? Ben çatal buraya bırakıyorum.
Böyle, böyle başladık ya.
Tamam. Demin dedim de bozma dediler.
Goma. Goma.
Enes neymiş?
Aile kahvaltımız.
Aklın yolu birmiş değil mi?
Ben şu tarafa geçiyorum.
Nasıl?
Burası doldu.